Evet, e, Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu akşamlar dileklerimi sunuyorum. Çünkü yirmi biri otuz dört dakika geçerken saatim Doğru Adam Erdem olarak neredeyim? altı Temmuz iki bin yirmi dört günlerden cumartesi İstanbul'da, Tuzla'da, Tuzla Aydınlı yolu üzerinde bulunan e, Şelale Park'tayım. Tuzla Şelale Park, Eğitim Parkı, Sosyal Tesis, işte öyle geçiyor. Bu parkı bugün çekmiş olduğum pek çok videoyla e, hemen hemen gezilebilecek, görülebilecek her yerini sizlerle birlikte gezdim, tozdum ve videoya da çektim. E, yalnız şurada şunu hemen belirtmek istiyorum. Bu parkta pek çok aktivitenin ücretsiz olduğuna dair çekilen videolar var. Burada deniyor ki işte bu parkta geldiğinizde bütün işte havuzdan, şundan, buradan, bowlingden, işte patenden ücretsiz faydalanacağınız söyleniyor. Onların doğru olmadığını söyleyeyim. Biraz fiyatlar uygun tabii. altmış T L gibi rakamlar konuşuluyor. Havuz biraz daha pahalı. Onda biraz oynama var ama hiçbir şey ücretsiz değil. Uygun fiyatlı. Ücretsiz olayı yanlış bilgidir. Doğru Adam Erdem olarak her şeyin doğrusunu ben sizlere aktarıyorum. Şu anda bakın e, piknik alanındayız. Çardakta oturuyoruz. Şöyle bir görelim bu taraf mesela bakın.